İki cihanın rahat ve selameti için. Kıymetli kardeşlerim, bizim yolumuz Kur'an yoluysa, bu yolda yürümenin bir ahlakı, bir edebi olmalı. Her şeyi gören, her şeyi duyan ve her şeye karşılık veren bir insan değil. Görse bile sabreden, duysa bile hikmetle davranan bir insan olmaya çalışmalıyız. Bakın Hafız-ı Şirazi ne güzel söylemiş: İki cihanın rahat ve selametini iki şey kazandırır: Dostlarına karşı merhametli bir ilişki ve düşmanlarına karşı sulh yolunu tercih etmek. Dikkat edin, düşmanlara karşı bile. Ama biz, kalbinde zerre kadar iman olan hiç kimseyi düşman olarak görmeyiz. Hele ki bir müminse, ona karşı kırıcı bir tavır içine girmek bizim yolumuza yakışmaz. Çünkü bizim ölçümüz nettir. Madem imanı var, o bizim kardeşimizdir. Ama realite de var. Bazı insanlar hasetle, kıskançlıkla, öfkeyle size cephe alabilir. Hakkınızda kötü konuşabilir, size haksızlık edebilir. Böyle bir durumda ne yapacağız? Cevap mı vereceğiz? Tartışmaya mı gireceğiz? Hayır. Biz bu ortamı sulh ve barışla, sükûnetle yumuşatmaya çalışacağız. Çünkü bir müminin içinde rekabet ve haset duygusu oluşmasın diye göstereceğimiz her gayret Allah katında ibadet değerindedir. Kardeşliğin, ittifakın, beraberliğin devamı için ortaya konan her çaba sevap hanesine yazılır. Kur'an da bize bu konuda açıkça yol gösteriyor. İyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel olanla sav. O zaman seninle arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sıcak bir dost oluverir. Bakın Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda ne diyor? Kuvvetli kişi güreşte rakibini yenen değil, öfke anında kendine hakim olandır. Kolay mı bu? Hayır. Ama sabırla, nefis terbiyesiyle, dua ve gayretle alışılır. Bunu da bizzat büyüklerimizden öğreniyoruz. Bediüzzaman Hazretlerine zamanında bir vaiz ve alim tarafından bazı tenkitler yöneltilmiş. Talebeleri bunu haber verince bakın ne demiş: O zata benden selam söyleyin. Şahsıma yaptığı tenkidi başım üstüne kabul ediyorum. Sakın onunla tartışmayın, münakaşaya girmeyin. Hatta size zulmetse bile beddua etmeyin. Madem imanı var, bizim kardeşimizdir. Bize düşmanlık da etse, biz ona bu mesleğin ruhuna aykırı bir tavırla karşılık veremeyiz. Ve altını çizerek uyarıyor. Eğer karşı taraf bir ilim ehli ise, o zaman onun ilimden doğan bir gururu, bir nevi enaniyeti olabilir. Onu tahrik etmeyin. İşte biz böyle bir çizgide durmalıyız. Barış diliyle konuşan, kardeşliği önceleyen, sabrı ve affı büyüklük bilen bir tavır sergilemeliyiz. Çünkü bizim mesleğimizde kavga yok, kırmak yok, gönül yıkmak hiç yok. Cenab-ı Hak bu güzel ahlakı bize içselleştirmeyi nasip etsin. Sabırla, metanetle, tevazu ve muhabbetle yol almayı bizlere kolay kılsın.